Meryem Ana evinin tam arkasındayız şimdi. Altımızdaki Meryem Ana'nın yaşamış olduğu ev. Yaşamış ya da rivayete göre yaşamış olan ev. Nereden gelmiş buraya Meryem Ana? İsa çarmıha gerilince biliyorsunuz on iki havarisi var İsa'nın. Dünya geneline yayılarak Hristiyanlığı yaymışlar. Onlardan en genci olan Senjan ya da e, Aziz Yohanna. Ona diyor ki evladım diyor, bu senin annen. Tam çarmıha gerilmiş artık ölecek. Bu senin annen. Ona sahip çık. Onu, onu koru kolla demiş. Ona dönmüş demiş ki oğlum demiş, bu artık senin annen. Ya, tam tersini söyledim.
Senin oğlun.
<laughs> Yani bu, bu senin e, annen demiş o şeye, Senjan'a.
Senin oğlun.
Onu koruyup kollayacaksın. Annesine demiş artık senin oğlun anne bu. İşte o durumdan sonra e, yıllar sonra Senjan buraya geliyor. Hatta Efes'te yaşıyor. E, ve e, şeyde de Senjan Kilisesi var biliyorsunuz. Ayasuluk Tepesi'nin bulunduğu yerde. Orada bir kilise var. Kilise yıkıntısı var. En büyük kiliselerden. Hatta bugün orası haç, haç yeri Hristiyanlar için. Orada yaşamış ve ölmüş. Onun mezarı da kilisenin en kutsal alanı vaftiz bölümünün altında aslında mezarı. Ama Haçlı seferleri başlandığında buraya Haçlılar ele geçirdiğinde onun iskeletini alıp götürüyorlar. Bugün Fransa'da sergileniyor aslında. Kemikleri orada. Fransa'daki müzede. Yani san, hangisinin olduğunu bilmiyorum da o Fransa'daki müzelerden birisi. Haçlıların götürmüş olduğu şey. İşte burada yaşadığı farz ediliyor. Hatta Saint Jean burada Efes'te yaşarken sürekli ziyaret ediyormuş her gün. O zaman dediğim gibi su yokmuş burada. Sadece ileride bir sarnıç var. Yağmur sularını toplayan bir sarnıç kullanılmış. Ama bu e, kaynak daha sonraki dönemde çıkmış. Yani Meryem öldükten sonraki dönemde mutfak bölümünde çıkmış. Şu anda aşağıda üç tane çeşme var. Hatta dört tane. Biri ayrı, üç tane bir yerde. O kaynağın suyu oradan akıyor. Çoğu kimseye anlatırlar rehberler. İşte kutsal su kolay kolay bozulmaz. İstediğiniz yere götürün. Ya havada, karada, suda aylarca, yıllarca falan muhafaza edilir diye söylerler. O çeşmelerin de sağlık, aşk ve zenginlik verdiği anlatılır. Yani aranan her şey.
Her şey var yani.
Her şey var.
Ce- cenneti.
Ama, ama e, uzmanlar ya da rehberler bilir ki o kaynağın yeri tektir yani. Farklı farklı kaynaklar değildir. Hepsi aynı kaynaktan alınıp borularla o çeşmeden verilmiş.
Vallahi biz içtik, ne zengin olduk ne aşık olduk.
Evet. Evet, Meryem Ana'nın e, hikayesi nasıl başlıyor aslında? bin yedi yüz altmış dört yılında Almanya'da bir Katolik rahibe, Katharina Emmerich diye bir rahibe o zaman hastalanıyor. Hastalanıyor, yatağa düşüyor, sürekli sayıklıyor. Hatta hiç öğrenmemiş olduğu Arami dillerinde anlatmaya başlıyor bazen. İlk Hristiyanların kullanmış olduğu dilde. Daha sonra Avrupalı bir yazar bunun anlattıklarını oradan kitaba alıyor. O anlat, işte anlattığına göre Efes'e yakın bir yerde, yüksekçe bir yerde, böyle denize hakim, her taraf yemyeşil olan bir yerde o yaşamıştır diye kitap yazılıyor. Hristiyanlar arasında bu yaygınlaşıyor kitap, işte herkes okuyunca herkes öğrenmeye başlıyor. Daha sonra İzmir'deki Hristiyan cemaati tarafından böyle bir arayışa gidiyorlar. Nerede acaba? Çıkıyorlar sağa sola, Efes'lere gidiyorlar. Hatta Şirince'ye gidiyorlar. Şirince'de işte Efeslerin daha sonraki dönemde yaşadığı yerler. bin sekiz yüzlü yıllarda. Daha sonra geliyorlar, burada bir yapı kalıntısı buluyorlar işte temeli. Arkeolojik olarak gelip araştırıyorlar. Gerçekten binanın temeli şeye ait, yani birinci yüzyıla, Meryem'in ya da İsa'nın öldürüldüğü ilk dönemlere yaklaşan bir tarihe tarihleniyor. Ondan sonra işte Hristiyanlar buraya, özellikle de Katolikler çok önem vermeye başlıyorlar. Hatta daha sonra bin dokuz yüz ellili yıllarda bu yol yokmuş. Efes'ten buraya çıkan yol. O yolu yapıyorlar işte. Yol açıldıktan sonra ziyaretler çoğalıyor. Çoğaldıkça işte gelenler oluyor. Burada ayinler düzenleniyor, pazarları falan. Hatta şu anda da öyle. Ama daha çok dediğim gibi Katolikler önem veriyor buna. Diğer mezhepler falan fazla şey yapmıyor. Ama Rusları ben mesela turunu yapıyordum. Ruslar da geldikçe burada sürekli onlar da çok saygıyla geliyorlar, dua ediyorlar. Yani buna onlar da inanan aslında Ortodoks oldukları halde. İşte daha sonra e, onlar bulup yaygınlaştırınca işte ikinci daha bin dokuz yüz altmış birde Papa geliyor. Burayı kutsal alan ilan ediyor. Burası, bu civarda üç tane kutsal yerler var aslında Hristiyanların. Burası bir, bir de Efes. Efes'in içinde, Efes neden kutsal? Efes'in içinde Meryem Kilisesi var. Yani Hristiyanlıkta aslında bir kişinin adına bir kilise ya da bir kutsal bir yer yapılıyorsa orada o kişi yaşamıştır anlamına geliyor. Yani yaşanan, yaşadığı bir yerde mutlaka yapılıyor. O yüzden Meryem Kilisesi olduğu için de buna inanılıyor. dört yüz otuz bir yılında Hristiyanlık konsülü var. O zaman da diyorlar ki o konsülde karar veriyor Hristiyanlık konsülü. İşte gerçekten Meryem Ana buraya gelmiştir, burada yaşamıştır. Ama bir ikinci versiyonu daha var. Bazı diğer, yani Hristiyanların bir kısmı da diyorlar ki ya Kudüs'ten buraya gelir mi? O Kudüs'te yaşamıştır, Kudüs'te ölmüştür. Ve mezarı orada Kudüs'ün üstündeki yüksek tepelerden birindedir deniyor. Ama her iki E, versiyonda da böyle arkeolojik olarak Meryem'in orada ya da burada olduğu ispatlanmamış. Rivayete göre. Yani bir rivayet diyor burada, Katolikler burada öldü diyor. Diğerleri de orada diyor.
O zaman ya orada ya burada. Hocam girebileceğiz mi içeriye?
Evet. Onun için yani girememe ihtimaline karşı burada anlatayım dedim. Eğer girebilirsek bir gireceğiz, içeriden bakacağız.
Asla milleti toplayamazsın o saatte.
Yani paralelden saat on ikiye iki dakika, üç dakika kala otobüslerin önünde toplanacağız. Sorusu olan varsa yine sorabilir.
Fotoğraf çekmek için. on dakika, on dakika bir şey ya.
Onu bizden kırmazlar onu.
Evet. on dokuz Kasım iki bin yirmi üç Hristiyan dininin kutsal ziyaret alanlarından biri olan Meryem Ana'ya geldik. Hazreti İsa'nın annesi Meryem Ana'ya. Evet. Orada bir kutsal çukur var herhalde. İçerini bilmiyoruz. Su sarnıcı. Evet. Şu anki haliyle su sarnıcı olarak zamanında kullanılmış olan bir alan. Yani birçok dilinde çevirisi yazılmış panoları dizmişler Meryem Ana Müzesi'nin içeriğini anlatan.
Meryem Ana'da bir adam gördü ha.
Eh, gittim bari.
Bir dakika.
Gel gel.
Dur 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 dur.
Ah kafam. Beni kafam. Ay dur ne yapıyorsun? Dur ne yap?
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Meryem Anayı ziyarete gelmiş yurttaşları görüyoruz. Hacılığınız mübarek olsun.
Gibi uzun olsun. Bak en güzel tane. Başta çıktı ya. Ha buradan kuyruğa girelim. Neyse yasak mı? Kime yasaktı?
Çekelim.
Nasıl habersiz?
Dilek, dileklerinizi dileyin arkadaşlar. İsa Muhammed aşkına dileyin. Hem İsa aşkına hem Muhammed aşkına dileyin. Bir de Rıdvan için dileyin.
Allah versin, kalbimi bilirsin.
Yakıyormuş gibi yapıyorlarsa fotoğrafını çekeyim.
<laughs> El Fatiha. Gitti.
Ben şunu çekeyim. Çekeyim.
Çekil abi.
Diledim abi. Diledim. Para pul istemedim vallahi. Tamam.
İniyoruz.
Dönüş yaptı.
İn.
Şenol Hocam şimdi bu çeşmenin hangisi aşk, hangisi sağlık, hangisi?
Geç. Sırayla.
Hepsinden.
Sağlık olmazsa aşk olmaz. Aşk olmazsa <laughs> meşk olmaz.
Bu sağlıkmış, bu aşkmış, o zenginlik.
Evet. Sırayla iş çekeyim Kadri. Birinci,
Ya
birinci çeşme sağlık çeşmesi.
Sağlık yeterli.
Ama dördüncüsü hepsini veriyormuş. Ben ondan aldım.
Çok fena aşka geldim şimdi.
İkincisi dur. Aşk çeşmesi. Bak aşkım. Dur bir. Bak aşkım fotoğraf çekeyim. Tamam.
Abi sana para çok lazım.
Gel Sabri abi burada doldur. Para çeşmesi. Parayı bulan aşkı zaten bulur.
Abi sağlık, sağlık çeşmesi varsa sağlık lazım. Para pul lazım.
Sen bol bol aşk olsun.
Dilek mendilleri, dilek kağıtları.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Meryem Ana.
Evet. on dokuz Kasım iki bin yirmi üç. Çamlık
Evet, şimdi tek sıra olup Alamadık arkadaşlar.
Meryem Ana Efes Parkuru'ndan.
Kalan biri olmamıştır inşallah.
Yok abi, kalan bizden değildir zaten.
Fotoğraf çekiyor bir dakika. Tek sıra.
Çekiyorum. Tamam.